Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşte dün akşam üçlü elemelerin on birinci gününü de, e, gerçekleştirmiş olduk. Yine dört yemek, dört yemekte, e, yarışan on iki kişi ve bunların içinden de ana kadro finaline geçen dört kişi daha eklendi. Şimdi gerçekten güne baktığımızda, e, yapılan yemeklere baktığımızda, geçen kişilere baktığımızda eleştirmek istediğim insanlar var. Gerçekten geçtiğine sevindiğim insanlar var ama öncesinde bir konuya, çok önemli bir, e, hususa diyelim, benim için önemli, belki sizler için de önemli olabilir. Biliyorsunuz önceki günkü programlarımda şunları söyledim. Ekranların karşısına geçen insanlardan üçlü finallere geçen insanlara baktığımızda biz yaklaşık, e, on üç gün süren, e, ilk startından, Survivor bittikten sonraki ilk startında, MasterChef iki bin yirmi beş sezonun ilk startından on üç gün boyunca, e, yarışmacılar bireysel olarak, tekli olarak şeflerin karşısına geldi, hünerlerini sergiledi. E, üçlü elemelere geçenler geçti, geçemeyenler geçti. Bunları izledik on üç gün ve ben buradan notumu almıştım. Hepsinin de zaten, e, hangi gün çıktığını, hangi yemek yaptığını, kaç evetle geçtiğini, geçmediğini falan filan kendi nazarımca not almıştım. Ama insan sayısı konusunda her gün kim, e, kaç kişi yarıştı, kaç evet aldı, hepsinin seceresini tutmuş. Videolarımda da sizlere her gün başlangıcında o gün kaç kişi yarıştığını, eveti hayırı söylemiştim. Şimdi buraya baktığımda benim, e, yaptığım, aldığım notlara göre, çünkü her gün burada program yapıyoruz, videolarımızda mevcut. Yaklaşık yüz seksen dokuz kişi on üç gün boyunca ekranlar karşısına geldi. Bizler de MasterChef iki bin yirmi beş olarak bunları izledik. Bu yüz seksen dokuz kişinin yaklaşık yüz yirmi dokuzu, e, ekranlarda verilen görüntüde evetleri iki evet, bir hayır, üç evetle falan üçlü elemeye geçti. altmış kişi ise iki hayır veya üç hayırla veya da yemeğini yapamadı falan filan ilk turdan elendi. Bu seneye veda etmişlerdi. Şimdi toplamda yüz seksen dokuz kişi. E, evet geçenler yüz yirmi dokuz kişi. Şimdi burada, e, dün itibariyle baktığımızda on bir gün geçti. on bir günün on tanesi, e, dört yemekti. Yani on iki kişi. on iki çarpı on bir ne eder? E, yani ona baktığımızda, e, şimdi on iki kişi, e, yüz yirmi, onun hesabını hepsini yaptık, tamam mı? Bunların hesabını yaptık. yüz yirmi dokuz. Çünkü bir günde de üç yarışma oldu. Şimdi on bir diyoruz. on birin on tanesi, e, dörtlü olarak geçti. dört yemek vardı. on iki kişi, on iki kişi on eder yüz yirmi. Bir tane günde de üç yemek çıktı. dokuz kişi yarıştı. Bu da eder yüz yirmi dokuz. Yani dün akşama baktığımızda e, ekranlarda ilk elemelerde bireysel olarak yarışıp da evet alıp üçlü e, finale geçen yüz yirmi dokuz kişi dün akşam itibariyle bitmiş olması gerekiyordu. Ama bitmedi. Şimdi e, size söylüyorum ya, dün akşam da orada ismini söyleyeceğim, buradan bakacağız. Ben burada söylüyorum. Kimler çıktığında e, hangi gün çıkmış buraya notunu da alıyorum. Dün akşama baktığımızda bitmiş olması lazım. Artık e, yarışmacı evet alan, üçüncü tura geçen yarışmacı olmaması lazım. Fragmana baktık, bu akşam da var. Ve daha da olacak gibi geliyor. Şimdi e, kafamızda deli sorular derken bir yerden de şunu söylemek istiyorum. Bu on gün boyunca, işte on bir gün boyunca, on gün boyunca dört kişi etti kırk kişi eder. Bir de üçlü gün vardı, üç kişi kırk üç. Bir yarışmada üç yarışmacı da hiçbir şey yapamadığı için geçemedi. kırk iki kişi. kırk iki kişiye baktığımızda şu an zaten ana kadro final elemesinde kırk iki kişi yeter ve artar bile ama hala devam ediyor. Hatta üç kişiyi de e, isimlerini dün söylemiştim. E, tekrar e, çağrılabilir, e, bir umut var dedi Somer. Şimdi normalde kırk iki kişi kırk iki kişi ana kadro finaline geçti. Kimi bırakır kimi bırakmaz bilmiyorum ama dünkü yazımda, dünkü videomda e, akşam gece on iki küsürlerinde bir kardeşimiz yorum yazmış. Yorum duruyor. Silse bile ben resmini çektim. O yorumu yapan kişi gastronom bilmem ne diye yazıyor. İsmini de belirtmiş, Osman Tan. Şimdi ben hemen öyle yazınca yarışma bitti. Dün akşam e, MasterChef bitince e, tabii e, notlarımı aldım. Biraz izlerken e, internete girdiğimde o mesajı gördüm. O mesaj sayfamızda duruyor. Ben de cevap yazdım. Osman Tan'a baktığımda hemen e, kağıtlarımı çıkardım. Bir baktım Osman Tan dördüncü gün katılan bir yarışmacı ve çok da iyi hatırlıyorum. E, Mavi Yengeç'ten çok güzel bir tabak yapmıştı. Resmen bir şov yapmıştı. Ama Mehmet Şef buna hayır demişti. İki evetle üst tura çıkmıştı. Ben de bu kişi için, çünkü o kişi daha henüz üçlü finallere gelmedi. Şimdi ben burada o kardeşimiz yazı yazmış, bir yorum yazmış. Demiş ki e, ben işte e, Osman iki bin yirmi beş MasterChef iki bin yirmi beş Osman e, YouTube sayfasının içine girdiğimde Osman Tan olarak karşıma çıktı. Ben de böyle buldum. Tamam mı? Şimdi o kardeşimiz diyor ki e, üçlü elemelere bireyselden, tekli elemelerden üçlü elemelere iki yüz kişi geçti diyor. Yazıyor. Bunu yazdı. Şimdi benim veya sizin ekranlarda izlerken e, birinci elemeler diye yayınlanan on üç gün boyunca ekranlarda izlerken dedim ya yüz seksen dokuz kişi yarıştı, bunun yüz yirmi dokuzu üst tura çıktı. Şimdi çocuk Osman denen arkadaşımız yazınca iki yüz kişi üçlü finale çıktı. E, o zaman arada yaklaşık hani yüz yirmi dokuz kişi bizim kayıtlarımızda olduğuna göre yetmiş bir kişi daha üst tura çıkmış. Hani üçlü finale çıkmış. Şimdi buradan soruyorum. Mesela hani diyoruz ya artık dikkatimizi çekmeye başladı. İlk turda görmediğimiz tipleri görmeye başladık. Diyoruz ki ya bu ilk turda var mıydı? Ben bunu hatırlamıyorum. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Bu çok olmaya başladı. Artık çok olmaya başlayınca ben de son iki yayın itibariyle e, yüz aşinalığı ilk turda görmediğimiz insanlar çıkmaya başladı. Hayırdır? Bayram değil, seyran değil. Ne oluyor? Hadi diyelim ki on üç günlük bir yayın süresi vardı. Şimdi e, sezona baktığımızda belli bir yayın süresi kalıbı olduğuna göre o fazla kişilerin e, yarışmalarını yayınlara vermediler. Ama diyelim onlar kend geçmiş, onlar yarışmış. Fragmanlarda bir şey gösteriyor. Peki ben buradan soruyorum. Her zaman söyledim. Biz izleyiciyiz. Biz yoksak siz hiç yoksunuz. Siz dediğim şey Acun Ilıcalı'dır, T V sekiz prodüksiyondur, şeflerdir, MasterChef programıdır. Niye? İzleyici yoksa siz hiç yoksunuz. Çünkü izleyici rağbet göstermezse, izlemezse, bir Ali Cengiz bir yamuk görür koparsa, reyting dibe çakılırsa bitersiniz. Sizin veli nimetiniz, televizyon kanallarının veli nimeti izleyicidir. Yani biz, biz yoksak siz hiç yoksunuz. Şimdi burada arkadaşın yazdığı, şimdi dikkatimi çekiyor ya, ilk turda görmedi. Çünkü program yapıyorum, herkesi e, gör, görsel olarak da tanıyoruz artık. Biri çıkıyor tanıyoruz, ikinciyi tanıyoruz, üçüncüyü tanımıyoruz. Bunlar da dün de çocuk da böyle yazınca yaklaşık yetmiş bir kişi üst tura çıkmışsa bu yetmiş bir kişinin gör, e, program görüntülerini izleyiciye vermemiş oluyorlar. Yani vermemiş olması ne demek oluyor? İzleyiciye saygısızlık. O kişi nasıl yemek yaptı? Nasıl çalıştı? Neye göre geçti? Neye göre evet verdiğinizde o insanlar geçti? Biz niye o insanların tezgahta çalış, nasıl çalıştığını, nasıl yemek yaptığını, belki beş para etmez bir yemek yaptı ama siz geçirdiniz. Bilemiyoruz. E siz kafanıza göre insanları üçlü finale, üçlü elemeye geçirecekseniz ilk turları niye izletiyorsunuz veya üçlü elemeleri niye izletiyorsunuz? Direkt ana kadroyu kurun, ondan sonra MasterChef yayınları başlasın. Niye bize ihanet ediyorsunuz bize? Niye bize saygısızlık yapıyorsunuz? İzleyici Yoksa siz hiç yoksunuz. Burada bir husus daha yakalamış olduk. Şu üçlü elemeler bir bitsin. Daha da konuşacaklarımız var ama dediğim gibi e, izleyiciye verilen ilk e, hafta ilk e, elemelerin görüntülerindeki insanlar normal sayı bitti ama hala devam ediyor. Bu da gösteriyor ki izleyiciye verilmeyen programlar var. İzleyicinin görmediği insanlar orada yemek yapmış, üst tura çıkmış. Biz o insanı ilk kez burada görüyoruz. Bazı arkadaşlar da yine dünkü önceki videoma yorum yapmış. Diyor ki işte onlar önceki sene katıldı. Onlara üçün, işte üçlü finale çıkacaklar diye söz verildi. Onlar direkt üçlü finalden başlıyor. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığını zaten bu arkadaşın yazdığı söylem izlerken çürüyor. Niye? Şu ana kadar üçlü finale gelen insanların çoğu ilk elemelerde yarışan geçen senenin üçlü finalinde elenenler. Dün akşam da geçen sene üçlü finalde elenmişti. O insan ilk elemelere girip yine üçlü finale öyle geçti. Daha onun gibi dört beş kişi var. Geçen sene üçlü finallerde elenmiş. Bu sene tekrar başvurup tekrar e, bireysel e, tekli elemelere geldiler. Orada da geçemeyenler var. Yani MasterChef e, başvurusuna bir baktınız mı siz? Başvuru oho Ergenekon destanı gibi. Öyle kolay kolay başvuramıyorsun. Orada bile eleme var. O elemeyi geçersen bireysele gelebiliyorsun. Öyle her e, başvuru yapanı, her ben yemek yapmayı biliyorum diyeni MasterChef'in e, programına almıyorlar. Ama dediğim gibi izleyiciye gösterilmeyen kişiler var. Ve bunlar patır patır çıkıyor. Bunların hepsini, çünkü onlarda şu mantık var prodüksiyonda. Zaten bir sürü insan oluyor. İzleyici bunları takip etmez. Bir gün izlemez. Ha izlemediğim günde geçmiştir diye insanlarda e, balık hafızalı sanıyor insanları bunlar prodüksiyon. Hayır öyle değil. Biz hepsinin seceresini tuttuk. Ve böyle çatır çatır ayna gibi ortaya çıkıyor her şey. Ya bak dedim ya, ipin söküğünü buldum. O yamayı yırtacağım oradan. O deliği göreceğiz. O kocaman yırtığı prodüksiyonu yakalayacağız. Eğer ki yine o insanlar görmediğimiz, ilk turda görmediğimiz, iki, üçlü elemelerde gördüğümüz insanlar yemek yaparak geçmişse bize izleteceksin onları, izleteceksin. Belki hakkıyla geçmedi, belki torpille geçti. Her türlü şey beklenir artık bu saatten sonra. Gelelim güne. Dün akşam ilk yemek ne abi? Perde pilavı. Ya şimdi perde pilavı çıktığında burada Cemile Babur, Esra Doğan, Elif Ulusoy. Listeye baktığımda Cemile Babur'u ben ilk elemeler listesindeki şeyimde göremedim. Bu da ekrana gelmeyenlerden galiba ama neyse. Şimdi bu insanlara Perde pilavı. Perde pilavı MasterChef'in, yani bu insanlar sorduğu zaman e, MasterChef'i izliyoruz diyorlar. Ya MasterChef'i izleyen bir insan kaç sezon gerek yok. Geçen sezon önceki falan. Her zaman Somer bunu getirdiğinde, yaptığında, yapılırken çok dikkat çekici bir yemek, tamam mı? Yapılırken e, çok insanın aklında kalacak olan bir yemek perde pilavı. Bu üç kişi perde pilavının neyse Allah'tan Elif Ulusoy son anda bir şeyler yaptı, güzel yaptı. Eline emeğine sağlık ama abi yaparken hele orada e, Esra Doğan bir panik yaptı, eline yüzüne bulaştırdı. O bu şeflerden orada yardımlar var. Acayip yardımlar var. İstediği insana istediği şekilde yardım yapıyor şefler. Burada gerçekten şöyle notlarım var, notları aldım. Hani kadınlar olunca şefler el pençe divan her şeyi orada perde pilavının şeyin içine, kabın içine tereyağı sürüyor, badem koyuyor falan. Mehmet diyor ki şey yapma diyor, dolaba koy diyor. Yağ koydun ya donsun ki iyi tutar diyor. Sonra içine şey koyacaklar ya. Abi orada e, her şeyi anlatıyor şefler. Bayanlar geldiği zaman. Acayip bir şeflerin böyle bir duruşu var. Bir de şu var, aşçı. Yani orada e, yarışmada ana kadroya çıktığında hele ilk haftalarda kalabalık olduğunda dokuz yemek çıkıyor. Ülkelerin, kıtaların yemekleri. dokuz yemeğin sekiz tanesi ocak yemeği. Yani ocak, tezgahta yapılan yemek. Tatlı değil. Ya bu kadar e, yarışmacılara e, tatlı çıkarmanın bir anlamı yok. Üçlü elemelere baktığım zaman e, irmik pırasından süt helvasına kadar, kılına, yününe kadar abi altı yedi tane tatlı çıktı. Ya verilen yemeklerde ana kadroya girildiğinde ilk haftalar dokuz, sonra yediye çıkıyor, sonra beşe iniyor. Sadece en son bir ürün tatlı oluyor. Aşçı farklıdır, tatlıcı farklıdır. Ya bu kadar e, tatlı sunup da insanları niye zora sokuyorlar? Hadi onu geçtik. Perde pilavı. Abi e, MasterChef'te, MasterChef dediğin zaman, yemek dediğin zaman MasterChef'le ilgili e, ürünler ortaya atıldığında perde pilavı en önlerden insanın aklına gelen bir yemek. Ya bu kadar mı acemilik olur? Hele orada Cemile Babur, yok ansiklopediymiş, yok gramajına kadar biliyormuş. Bir ki bir, bir hareket. Ya hamuru aldı, hamuru da açmadan merdaneyle, oklavayla aldı eline. Şöyle böyle bir açtı, oradan koydu ya, dedim eyvah. Ekmek koyuyormuş gibi koydu. Bir ki bir yaptığını sandı. Yapamadı. Bak yapamadı o. Oh dedim yapamadı. Orada Elif Ulusoy. Çok güzel. Bir çıkardı, bir kaldırdı. Nefis. Hele dedim mi arkada Esra Doğan. Abi E, perde pilavını yaparken kapattı, bir şeyler yaptı. Bademleri tavaya attı. Şef uyarmasa bademler yanacak. Bademleri tavaya attı. Hamuru ayrı açtı. Yumurtayı unutmuş. Bir daha yumurta koydu. Abi perde pilavını, MasterChef'i izleyen insan perde pilavını abi bu kadar olmaz ya. Yani izleyen insan aklını bir yerinde rahatlıkla kalabilecek bir yemektir perde pilavı. Neyi gördük ya gerçekten. Ama orada Cemile alamadı, kibir yaptı. Ben dedim ya bak önce programda söyledim. Böyle bilmişlik taslayan, ukalaca böyle bir pis pis sırıtan insanlar olmuyor. Abi ben de geçmiyor, sevmiyorum. Ve orada Elif Ulusoy'u alınca ah dedim işte bu. Zaten e, Esra aslında e, öyle yanlış yapmasaydı perde pilavını kapattı. Arkadaki boşluğa tavuk koydu. Yani e, yandım keten helva, zararın neresinden dönersem kârdır olmadı be Esra Doğan. Beklentim vardı ama bu kadar acemilik, bu kadar panik olmaz. MasterChef'te dedim ya birinci şey ayrı, ikinci, üçlü eleme geldiğinde orası çok zor. Orada şansın çok düşük. Ana kadro elemesine girdiğinde şansın daha da yükseliyor. Birinci oyunda kendi göbeğini kendin kesiyorsun ama orada sükunet, soğukkanlı. Ya yıllardır izliyorsunuz ya, şefe kulak verin. Zaten şefler orada en ufak böyle dürttüğün zaman patır patır dökülüyor. Hele Danilo'ya geleceğim. En sonki yemekte, İtalyan yemeğinde. İtalyan yemeği olduğunda Danilo e, utanmasa diyecek ki oradaki bayan yarışmacı sen çekil ben yaparım diyecek kadar yardım ediyor. Buna rağmen yapamıyorlar. Ve bu insanlar üçlü elemeye geldiler ya. Oh, güzeldi. Evet, Elif Ulusoy perde pilavında hak etti. Çok güzel. Şimdi geldik şeye. İkinci oyun testi kebabı. Abi böyle bir yemek bu kadar dakikayla ilgili bir kere Mehmet Şef diyor ya yurdum yemeği. Abi yurdum yemeği tamam verirsin de biraz da yemeğe saygıdır ya. Testi kebabı taş ocakta saatlerce testinin içinde e, etin haşlanması, içinde domatesin, biberin, e, soğanın falan olması saatler alan bir şey. Ya orada yarım saatte kırk dakikada olmaz. Olmaz. Adam gitti orada Barış Kaya kazandı. O akıllı mantık yürüttü. Gitti tavada etleri iyice haşladı. E, domatesleri öldürdü, biberleri öldürdü, soğanları falan on numara yaptı. En son gitti biraz da testiye koydu, biraz da içine su koydu. Ondan sonra fırına attı.
Bu kadar basit. Bu kadar basit yani. Şerif olmadı. Murat Özkaya olmadı. Zaten Şerif ne, ne ara yarıştı onu da bilmiyoruz. Listemizde yok. Ama Murat Özkaya olmasını isteyen çok istiyordu. Ama e, şimdi orada Şerif direkt çiğden koydu şey. Ya çiğden koyduğun zaman o testi o fırında ne kadar ısınabilir? Kaç dakikan var ki o testinin içinde et haşlansın veya olsun. Murat da yaptı ama olmadı. Domatesler diriydi. Şerif'in yaptığında etler çiğdi. Olmaz. Ya görüyorsun adam orada tavada yapıyor. E sen de yap. Sen de yap. Tamam eyvallah baba sen de yap. Adam uyanıklık yaptı. Mantık konuştu. Dedi ki bu testi olmaz. Ha ben olsaydım eğer ki orada böyle bir şey olsaydı hani tamam haşlamak ayrı ama ben start verildiğinde etleri keserken biberi domatesi hazırlarken testiyi fırına koyar testiyi ısıtırdım. Yani sonra testi tezgahta duruyor soğuk testi. Sonra yemeği koydular bazıları haşladı falan koydular. Soğuk testiye koydular. Fırına attılar. O fırında ısınana kadar zaman doldu zaten. Olmadı. Saçma bir uygulama. Bence testi kebabı gibi hassas yemekler orada taş ocakta olmayacaksa, yapım olmayacaksa verilmemesi lazım. Böyle yemekler tamam iyi hoş da olmuyor. Olmuyor abi. Dışarıda ana kadroya girdiğinde, illere gittiğinde, doğusu, güneydoğusu, Antalya, şey, Akdeniz, Ege'si. Oralara gittiğinde orada taş ocaklar falan bulursan o yemekler orada olur. Ama burada yapacaksın, fırına koyacaksın. Sırf bir testi obje, o, o testinin objeliğinden başka yemeği bağdaştıran hiçbir şey yok. Geldik üçe. Kazandibi. Zaten yapılırken eyvah. Ama burada dedim ya bak, uf, Faruk Vural, mavi gözlü çocuk. Giresunluymuş hemşerimiz. Ama piyangodan çıkan bir daha. O ilk elemelerde ekran karşısına gelmedi o. Hepinizin dikkatinizi çekmiştir. İlk elemelerde öyle bir tip yoktu. Bir baktık üçlü finalde var. İşte burada dediklerimiz taşlar yerine oturuyor. Ekrana verilmeyen, izleyiciye izlettirilmeyen de program yaptılarsa oradan geçmiştir. Ama biz niye izlemedik ki? İzleyici niye izlemedi? Neyse, Kazandibi Hakan Altunbaş çocuğu için geçen sefer Hakan Altunbaş biri dedi ya işte direkt üçlü elemelere gelecekler. Hayır, Hakan Altunbaş geçen sene üçlü elemelerde elenmişti. Bu sene direkt yine birinci elemeden geçti. Üçlü elemeye geldi. Üçlü elemede de öbür ikisi zaten yapamadı. Hakan daha akıllı, daha iyi yaptı ve kazan dibini geçti. Ha on numara mı kazan dibi? Hayır. Öbürküler hiçbir şey yapamadığı için Hakan iyi yaptı. Hani yenilebilir tarzda geçti. Ben sevindim. Yoksa şeflerin konuşmasına bakınca eyvah dedim, şefler üç yarışmacı da geçirmeyecek. Hakan yine bu sene de olmayacak ama güzel oldu.
E, ana kadro için şimdi mücadele edecek. Ben Hakan'ın e, ana kadro için girebilecek iddialı, daha disiplinli, daha soğukkanlı, daha tecrübeli olduğuna inanıyorum. Geldik son yemek. Ravioli. Ravioli, İtalya, makarona. İçine koy böyle peynirden, ıspanaktan bir şey, at sıcak suya olsun bitsin. Yıllarca da yapılıyor. Orada e, Danilo o kadar çok e, tritler verdi ki, o kadar çok tiyolar verdi ki, o kadar çok yardım etti ki buna rağmen olmadı. Ha, Cansu Irmak Ayder yaptı. Bak o geçen sene, bak Cansu da geçen sene ikinci elemede e, elenmişti. Bu sene geldi, biri elendi yemeği ilk turda yaptı, geçti. Şimdi iki de geçti. Ana kadroya girer mi? O da soğukkanlı. Bakın üçlü elemelerde soğukkanlı olan şeflere kulak veren yapıyor. Tecrübeli, geçti. Helal olsun. Şimdi burada herkesi yazıyorum. Olanları olmayanları. Bak mesela Yağmur Üzmez, Cansu Irmak Ayder. Bunlar onuncu gün çıktı. Ecem Toy Tarak, Tarakçı da on birinci gün çıktı. Hepsinin bende notları var. Bir öncekinde kazan dibinde Faruk Vural yok. Çünkü o kayıt dışı. Off the record. Neyse. Orada ravioli kız orada hamuru yapmış. Yağmur hamur yaptıktan sonra dolaba koymuş. Danilo uyarıyor. Bilmem başka tezgah olsaydı, uzun vadede olsaydı olurdu ama içinde yumurta var. Şimdi o dolaba konulmaz diyor, çıkarttırıyor. Danilo niye söylüyorsun? Bir hata yapıyorsa o onun hatası. Sen niye hatadan döndürüyorsun? Belki hata yap, yap, o hatadan döndürdün. Ravioli'yi güzel yaptıysa başkasının hakkını yemiş olacaktı. Belki üst tura çıkmış olacaktı o zaman. O zaman sen o insanın, sen veriyorsun, soru hakkı doğuyor ama hamuru buzdolabına koydu diye hamuru oradan niye aldırıyorsun? O onun matematiği, o onun yanlışı. Niye döndürüyorsun? Yanlış yapıp belki kaybedecek, belki başkası geçecek. Danilo her şeye karışıyor İtalyan yemeğinde. Hepsi çıkarabilsin. Bir şekilde iyi olsun, tabak gelsin diyorlar. Ee, Ecem Toy Tarakçı. Çok güldüm. Niye güldüm? Hatırlarsanız. Eşi de gelmişti. Eşi çok böyle hiç yemek konusunda yumurtayı bile kıramazmış. İlk yarışmada Ecem e, enginar yemeği getirmişti. Ne demişti? Enginarı kaynanası ayıklamıştı. Ya bak, kaynanası enginarı ayıklamıştı. İlk tura öyle gelmişti Ecem. Burada tamamen patladı. Tam fiyasko.
Yani bu sefer kaynanası yoktu Ecem'in. Yardım edecek kimse de yoktu. Ecem patladı. Normal. Üçüncü. Yağmur geçer miydi? Eyvah dedim, geçecek gibi. Ama orada gerçekten Cansu'nun yaptığı gerçekten görüntüsü, şekli, şemali, yapış taktiği, soğukkanlılığıyla gerçekten Cansu'nun yaptığı ravioli ravioliydi. Sosuyla beraber görüntüsü. İnşallah dedim, hani bu şefler tip arıyorlar ya böyle e, yarışmada farklı renkler, farklı tipler, güzel şeyler, meyler, incik boncuklar arıyorlar. Dedim eyvah Yağmur'u geçirecekler ki Allah'tan hakkaniyetli oldu. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Burada haklı, e, iyi yaptılar. Yağmur değil Cansu geçti. Helal olsun. Yağmur zaten bilmiyordu. Danilo'nun yardımıyla oraya kadar getirebildi. Ha, kızın da bir günahı yok. Olabilir. Ama ravioli de yıllardır Survivor'ı izleyen insanlar ravioli'nin ne olduğunu artık e, nohut pilav gibi nasıl yapılacağını biliyorsun be kardeşim. Ravioli öyle. Orada dediğim gibi ilk yemek, perde pilavı, bunlar artık klişeleşmiş MasterChef yemekleri. MasterChef'i izleyip kendini hazırlayan insan bunları bilir be kardeşim. Ama Cansu Irmak Ayder e, geçen sene üçlü finalde elenmiş. Bu sefer e, eşya sağlam kazığa bağladı. Çok da e, güzel yaptı. E, helal olsun. Güzel geçti. Bakalım e, ne olacak? Bu akşam yine yarışma var. Yarışmadaki fragmandaki tiplere bakıyorum. Yine ilk turda olmayan tipler. Daha gelmemiş olan insanlar var. Daha e, elli yıllık erik sosu getiren hanımefendiyi de daha görmedik. Daha nice insanlar var. Üç evetle geçen, üst tura geçse işler yapar dediğimiz insanlar var. Onlar daha çıkmadı. Bakalım bu üçlü eleme daha ne kadar sürecek? Benim matematiğime göre, listeme göre baktığımızda dedim ya pazartesi salı bitmesi lazım. Bitmedi. Devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek? Bakalım nereye kadar daha izleyiciye izletmediği, kendi kendilerine üst tura çıkardıkları yarışmacıları izlemeye devam edeceğiz. Bunlar kadro kafasında bir oturtturacaklar. Oraya kadar, nereye kadar giderse gitsin olsun, biz izliyoruz. Ama balık hafızalı değiliz. Çok dikkatli izliyoruz. Biz çok dikkatliyiz. Ey T V sekiz prodüksiyon, ey mahşerin üç atlısı şefler. MasterChef izleyicisi çok tecrübeli. Hele ki Reha Beyoğlu çok gözü açık. Neyse, yorumlarınızı merak ediyorum. Gerçekten çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hassasiyetinize saygı duyuyorum. Ee, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Büyüdükçe, büyüdükçe bir aile oluyoruz. Biz birlikte güçlüyüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.